Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Dur. Baştan mouse gitti, dur. Tam dur tam. Lag var. Tam lag bitti. Ben nedense direkt Super Lucky geldi. Anlamadım. Açalım. Kılıç çıktı. İyi idare eder. De yakalama. Ye yakaladım. Ye. Ye. Abi, oyunda ilk defa bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle başlarsın normal Lucky bloklarla. Ne oldu lan? Allah. Ne yaptım? Oğlum. Yok olun. Şu bu arada videoyu kısa kesebilirim. Oğlum ne yaptım ya? Blok da açamayacağım şimdi. Tam gittiler. Şunu kullanmayın bence abi. Bizi hapsediyor. Şimdi adamla PvP yapmak için daha eziz. Aynen daha yeniliriz. Kaç Robux'un kalmış? 80 Robux. 20 Robux'un kalır. Tam 100 Robux'um var. İdare edeceğiz yani 100 Robux'larla. Roblox'u dün yükledim ve direkt 100 Roblox verdi. Ne zengin Roblox'ta. Arrow. Arrow. Arrow at. Mesela bir adam gelsin onu keseyim. Mesela ben korkuyorum çünkü abi lazer patlaması falan atıyorlar böyle adam. Sadece önünde sadece lazerleri gözüküyor. Bu çok kötü bir şey oluyor. Veya 29 falan. Alalım şunu. Bakalım ne çıkacak. Dın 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 dırırırırırırırı dın. Bu ne oğlum? Wooden katana. Değil mi? Hiçbir adı yazmıyor. Neyse ben bunu wood katana diyeceğim. İşte abi böyle normal ben şunu istiyorum bak. 340 Robux. Diamond. Bak şöyle bunu iki tane çıkartıyor söyleyeyim. Diamond küpler. Evet, en sevdiğim şey çıktı. I am the bunny, bunny, bunny. I'm the bunny, bunny, bunny. Ben şu mor Tycoon'u aldım isterdim ama. Ablam için Super Lucky ile oynayacağım. Şunu kesti. Ben de seni keserim, gel. Ben de seni keserim. I get the money, money, money. It's my life, money, money. İntihar etti. Herhalde.
Nasıl koşuyoruz? Aynen. Post. Neyse artık efekt yapmayacağım. Gidelim. Neyse abi. Videoya devam edelim. Neyse. İğrenç oldu. Neden videoyu çekiyorum o zaman? Şunları. Bu ne? Ne oluyor lan? Aa, büyük oldum be. Neyse. Aa, bebeğiz. Kendimiz kadar kılıcı taşıyoruz. I get the money, money, money. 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 Aa, o mu? Ne oluyor be? Abi. Tamam. Free sword. <gasps> Power of the Heart abi, en güçlü kılıç söyleyeyim. Adamı uçuruyor bu, havadayken öldürüyor. En güçlü kılıç bu söyleyeyim. Bir de bunların farklı renklerinde renki var. Şimdi izleyin. Bir adam çıksın. Ona tek atacağım, izleyin. Pencere açık, şu kapatılsın hiç. Şimdi de çağlarına gidip açacağım, onu söyleyeyim. Bak şu 10 dakika çekeceğim benim, 9. 59'da bitiriyoruz videomuzu. Ya saat olarak demiyorum. Ha, tamam bir insan. Gel. Gel. Sağ. İşte. Ben artık kullanmayacağım o kelimeleri ya. Sağ X'te falan. İstemiyorum. Kötü oldu. Videomu. Reklemeyin lütfen. İşte sonraki videoda neyi göstereceğim? Nasıl videoyu sesli çektiğimi, videoyu hangi programdan gittim kabul ettim. Arkadaşlar sizin Roblox'unuz varsa bana arkadaşlar arkadaşlık atın. Uf, en iyi kılıç. İşte arkadaşlar arkadaşlık atın ve hemen kabul ederim. Ama artık Türkleri kabul ediyoruz, bunu söyleyeyim. Türk only. Şimdi bir karakter lazım. Ha, gel.
Laser gun. Three laser gun. Bye bye. Gel buraya. Gel buraya. Gördüğünüz gibi adam ona dönüşüyor. Hiçbir şey. Nasıl fast çek, fast çek. Arkadaşlar canlı yayın çekemiyorum ve yavaş yavaş sonlandıralım diyorum. Yani yavaş yavaş sonlandıralım. Devamını çekeceğim birazdan. Yani ikisini yanına atmaya çalışacağım. Ama bunu çekeceğim. Videoyu bitireceğim. Bir tane daha çekeceğim. Bitireceğim. YouTube'a yayınlayacağım yani bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdiki şey açıp da videoyu devam ettireceğiz. Ama part çekiyoruz. Tamam geldi. Bak verme, bak verme. Crash verme daha iyi. Altını. <gasps> Hayır, ne yaptı? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, size diyorum ki bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Bay bay.